Yaklaşan bir cisim var.
Olamaz. Teneke kafalılar mı yoksa?
Uyarı. Kimliği belirsiz cisim hangar kapısına çarptı.
Ha?
Bilinmeyen kaynaktan İbi'ye şifreli mesaj var.
Bana
Gidip kontrol edelim.
Merhaba çocuk.
mı?
Hı?
Mesajı dinlemek için parmak izinizi okutun.
Buldum. Şaşırdınız değil mi? Eminim sizi nasıl bulduğumu düşünüyorsunuz. Ver.
Hı?
Aa, bu Doktor V.
Hı?
Sözümü tuttum ve sizi bu iletişim algoritması sayesinde galakside olan biten çoğu şeyi anında öğreniyorum.
Sanki düşüncelerimizi okuyor.
Övmek gibi olmasın ama yazdığım Zorko anlık iletişimi takip edeceği için önceden kaydettiğim bu şifreli mesajı gönderdim.
Amma da abarttınız doktor bey. <laughs>
Hmm. Şşt, sessiz olun.
Alacağım konumda kazı yapıp daha önce sakladığım veri bankası cihazını almalısınız. İşte sizden istediğim ilk görev. Stopra sisteminin ilk gezegeni Arbo'ya gidin. Size yol...
Işık hızı kristali olmadan son hızla gitsek bile Arbo'ya ulaşmak aylar sürer.
İyi ama öyle bir kazı için araç gericimiz yok ki.
Ayrıca
Görevle ilgili bazı eksikleriniz olduğunu biliyorum. Merak etmeyin, ben her şeyi düşündüm.
Yok daha neler. Reaktör için anakart ve ışık hızı sürücüsü için kristal. Yedeklerini de koymuş.
Şuna bakın. Kazı aracı.
fırsat bulamadığım para kesesi.
Doktor haklıymış. Her şeyi düşünmüş.
Dondurulmuş yiyecekler. Hem de haftalarca yetecek kadar.
Kupu. Aa, almak için fırsat
Zaman zaman senin gibi düşünüyorum ama evimize dönmek için bu fırsatı kullanmak zorundayız.
Biliyor musunuz? Doktor V'nin her söylediğini yapmak konusunda şüphelerim var.
Ben de
başına. Evimize dönmek istiyorsak bu görevi tamamlamalıyız.
Tosi haklı. Hem biz bir aradayken bize kimse zarar veremez ki.
Evet Baldiyar kahramanları, görev...
için hazırız.
İniş dizisi başlasın.
Işık hızı sonlandırıldı.
Arbo gezegenine inişi. Anlaşıldı. Yönlendirmeyi başlatıyorum. Hoppa, Pumba, üst katman çok sert. Delmek biraz zor olabilir.
Bağlantılar tamam. Kazmaya başlıyoruz.
Yeterli derinliğe ulaşınca size haber veririz.
Merak etme, bir sürü yedek ucumuz var. <laughs>
Manzarayı izleyip fotoğraf çekiyorum Kupucu. Baldiyar'da da öyle güzel.
Kubu kubu.
Mi var?
<laughs> Bal diyarı olan özlemim hiç bitmeyecek.
Ben...
Manzaralar var ki seyrine doyum olmaz.
Ne o? Yoksa orada bal diyarı özleyen bir...
Acil durum. Tesiste radyasyon sızıntısı var. Mahsur kaldık. Yardım edin.
De Gippa Dağları'nın manzarasını özledim doğrusu.
Tosi, seni duyamıyorum.
Telsiz konuşmaları çakıştı. Birileri yardım çağrısı yapıyor.
Yanına geliyorum. Hı? Tekrar edin lütfen. Tosi, sen de duyuyor musun?
Evet İbi. Sinyal Kuzey Kutbu'ndan geliyor.
Haritaya göre orada bir araştırma üssü var.
Hmm.
<laughs> Gidip kontrol etmeliyiz. Radyasyon sızıntısı tehlikeli olabilir.
Anlaşılan üstte bir şeyler ters gitmiş ve bilim insanları da yardım çağrısında bulunuyorlar. Galiba haklısın İbi.
Hoppa, Pumba, kutup nok...
Peki ya doktorun verdiği görev?
Görevimiz önemli ama zor durumdakilere de yardım etmeliyiz, öyle değil mi?
Biz kazıya devam ediyoruz.
Ayla, kalkış için motorları çalıştır. Noktasından bir yardım çağrısı aldık. Tosi ile gidip kontrol edeceğiz.
Tamam İbi.
Motorlar çalışıyor. Dış ısı eksi otuz beş derece.
İşte burası. Yönlendirme başlıyor.
Dikkatli olalım. Gubucu, yanımdan ayrılma. Kubu kubu.
Giriş kapısı bu olmalı.
Merhaba, ben İbi. Yardıma geldik. Beni duyuyor musunuz? Etrafta kimseler yok.
Olamaz. Radyasyon seviyesi çok yüksek. Daha ileri gidemeyiz.
Cevap yok.
Ne dersin? Alt katlara bakalım mı? Ana bilgisayara bakalım.
Önerin var mı?
Hmm? Hmm. Bak İbi. Onlarla konuşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Anons hoparlörleri...
Kayıtlarda birkaç saat önce reaktörde sızıntı başladığı yazıyor.
Hmm. Sızıntı alt katlardaki bilim insanlarının yolunu kapatmış olmalı. Reaktörü nasıl kapatacağımızı bilmiyoruz. Bizi duyan kimse var mı? Deneyelim. Dikkat dikkat. Ben İbi. Yardım için geldik. Reaktörü nasıl kapatacağız?
Kazada bilgisayar kontrolleri devre dışı kaldı. Merhaba İbi, ben Loro. Yardıma gelmenize çok sevindik.
Buna uygun değil.
Böyle bir sızıntıya sadece ittifak görevlileri müdahale edebilir. Hemen o elle kapatılması gerekiyor ama alt katlarda radyasyon seviyesi çok yükseldi.
Giysi.
Haklısınız. Hepimiz zehirlenmiş oluruz.
Sizi orada bırakamayız. Başka bir yol bulmaya çalışacağız.
Onlara haber vermelisiniz.
Sızıntı devam ediyor. İttifak görevlileri gelene kadar.
Hmm,
Kubu, kubu.
Bir şey
Kuku, kuku. Dur Kubucu, şimdi oyun oynamanın sırası değil.
radyasyona karşı dirençli.
Kubu. Hayır hayır, onu tehlikeye atamayız.
Anlatmaya çalışıyor. Tabii ya, Gubucu Radba onu nerede bulduğumuzu unuttun.
Kubucu.
İbi, denemek zorundayız.
Bilemiyorum Tosi, ona bir şey olursa.
Galiba Gubucu radyasyona doğuştan dirençli. Mutlaka üstesinden gelecektir.
Unutmadım. Radyoaktif madde taşıyan bir kargo gemisinde. Kubu kubu. Doğru söylüyorsun. Pekala. Çok dikkatli olacaksın, tamam mı? Kubucu. Kubucu. İlerleyip reaktöre ulaşabilirsin. Gubucu, sinyale göre reaktör katındasın. Kubu. Dümdüz ilerle. Reaktör tam karşında. Dikkatlice yanaşıp kumandayı kapatmalısın. Kubucu. Kubucu, oyalanma lütfen. Kubu kubu. Aferin sana.
Hı?
Otomatik temizleme birazdan başlayacak. Oda kilitlenmeden çık oradan. Kubucu.
Temizlik başladı. Radyasyon seviyesi düşüyor.
İbi, sayenizde kurtulduk.
Birazdan görüşürüz. Loro, reaktör kapandı ve temizlik başladı.
Teşekkür ederiz.
Yollamış.
Ne diyor?
Telsizinize ulaşamıyoruz. Teneke kafalılar peşimizde. Ş- İbi, sanırım bir sorunumuz var.
Tamam, geliyoruz.
Hoppa mesaj...
Olamaz. Loro, arkadaşlarımız tehlikede.
Şimdilik kaçmayı başardık ama her an bizi yakalayabilirler. Hemen gelip bizi kurtarın.
Gidip şimdi de onları kurtarmalıyız.
Anlaşıldı İbi. Yardımınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hızlı gitmiyor mu bu araç?
Bu bir kazı aracı. Kaçmak için tasarlanmamış.
Daha daha fazla dayanmayacak.
Hay aksi, İbi ve Tosi nerede kaldı ki?
Hoppa, bu levha İbi. Seni gördüğüme nasıl sevindim bilemezsin.
Okiler, hemen arkanızdayız.
Bizi şu tenekelerden nasıl kurtaracaksınız?
İzleyin.
Hazırız.
Hazır mısınız?
Onlara günlerini gösterdiniz.
Kolay oldu.
Hı?
<laughs>
İşte bu.
İşte bu. Anlaşıldı. Bu arada doktorun veri bankası cihazına ne olduğunu merak ediyorsunuzdur.
<laughs> Kargo kapağını açıyorum. Hızınızı düşürüp içeri girin.
<laughs>
Aferin size Vokiler.
Aldınız mı?
Aldınız mı?
Son anda almayı başardık.
İlk görev tamamlandı. Hepimiz lezzetli bir ziyafeti hak ettik.